Sevgili arkadaşlarım ve saygıdeğer meslektaşlarım, herkese merhaba. Bu yapmış olduğum sistem beş volt yirmi amper ve yirmi dört volt altı amper iki güç kaynağı, bir adet R F e, kızılötesi uzaktan kumandalı sekizli röle kartı, e, bir de hızı kontrol edebileceğimiz, röle kontaktörü üzerinden kontrol edebileceğimiz e, direnç kartı, e, ondan sonra bir de Arduino'dan aldığı sinyalleri yalıtıp yirmi dört voltluk lineer akütatörü sürmemizi sağlayan e, kumanda kartı ve T B altı bin altı yüz modülden oluşuyor. E, bunda Arduino kullandım. Arduino Uno'nun Arduino Uno'nun e, klon versiyonu C H üç yüz kırk üç chipsetli olan versiyonunu kullandım. E, burada T B altı bin altı yüzü kullanmamdaki en büyük neden e, step motorları güçlü ve istediğim şekilde sürebilmesi.
Evet.
Sürebilmesi. Bunun çalışırkenki videosunu da bugün gün içerisinde atacağım. Teşekkür ederim.